Ömer al.
Sen döndür.
Aaaa!
Ha bak şimdi çekiyor.
Alper sakın bırakma manyak, sakın bırakma.
Oğlum bak kötüyüm ha. Lan düşeceğim, yemin ediyorum düşeceğim.
Oha oha, uçak gibi.
Valla uçacak gibi ha, var ya bak. Ben bu kadar hızlı daha önce fazla döndürmedim ha. Çok mu hızlıyız lan? Evet.
O çok hızlıyız birader.
Uçuyoruz oğlum. Kamera zor çekiyor bak.
Engin yeter, yemin ediyorum yeter bak. Engin.
Abi bunun fiziki bir açıklaması olabilir ya.
<laughs>
Güzel bir.
Tabii sayısalız ama.
Engin yeter, Allah. Allah belanı versin Engin.
Versin amin.
Tamam yeter Engin, Engin yeter. Bak Engin.
Engin Allah belanı versin.
Engin sana dalacağım Engin.
Oğlum bu sudan bir ineyim var ya.
<laughs> Grup olarak dalın.
Abi bunların
50 saniye.
Tamam hadi dur dur Ömer.
Daha demin çekmemiş oğlum.
hepsini
Biliyorum.
Lan hadi şaka yap. Tamam lan.
Hayatına şaşırdım.
Ha.
Neredesiniz lan şerefsizler?
Siz neredesiniz oğlum? Geliyorum geliyorum hadi.
<laughs>
Abi düşeceğim, yemin ediyorum düşeceğim. Sıkma hadi.
Harbiden abi ya, oha. Karşı dönmeye başladı lan bu.
Karda oluyor ya öyle.
Çekil çekil. Çok hoş.
Engin hadi Engin. Engin baysın tamam hadi.
Harbiden baykalım.
Bak
Oğlum bütün gün böyle dayarsınız ha.
oğlum bak dalacağım bak.
Ben de sinirlenmeye başladım.
Uçarım lan buradan hadi.
Alper üstünüze uçtu.
Ya Engin durdursana hayvan.
Salak yapma Alper, Alper.
Abi at kendini geri.
Alper inmeyecek.
Engin durdursana, hala döndürüyor. Engin!
Aa!
O valla bağırırım bak.
Oğlum.
Bak bir mavişehir ayağa kalkar Engin.
Şurada öyle indireceğim.
Ömer, durdur lan Ömer.
Oğlum
Hayır Ömer.
Ömer.
Ömer yeter lan.
Oğlum adam arkadan her türlü bir şey yapabilir bana.
Video çekiyorsunuz mu?
Ya.
Şu an dakika 2 abicim. 2 dakikadır çekiliyor.
Oha abi yeter bu kadar.
Lan YouTube'a koyamazsın ki abi o kadar.
<laughs>
Niye koyamazsın lan?
Ya 400 megabaytı gitmiyor oğlum. O kadar.
Abi. <laughs>
Abi saçmalamaya başladı herif.
Harbi oğlum başım dönüyor oğlum.
2 dakika 400 megabayt arttı. Evet.
Ya Engin Allah belanı versin.
<laughs>
Engin.
Oğlum bak harbiden kötü olduk abi.
Oğlum bak harbi kötü olduk abi.
Furkan kaydı şu an, evet.
Engin yeter lan.
Dur Ömer kapama kapama.
Oğlum bak Engin üstüne kusmayan senin olsun amına koyayım.
Abi ben inin ha.
Ya Ömer abi ya.
İnin lan.
Hadi abi yavaşlat.
İnanmasın. İn. Abi bak.
Ömer abi yavaşlat hadi.
Çek. Ama insin tamam mı?
Yavaşlat abi yavaşlat.
Tek bir noktaya bakarsan hiçbir şey olmuyor.
Ha! Çok hızlı yaptın. Hala beni durdur şunu. Durdursana oğlum.
Oğlum neredesin lan?
Ha durdursanız ha.
Atla Alper.
Durdurun lan şunu. Oh lan. Var ya. Çizgide yürüyeceğim şimdi birader.
Yürüyeceğim
Birader çizgide.
Alper şu çizgide yürü.
Ya git durdur şunu.
Ya dur şu çizgide yürü.
Durdur şunu. Beni çek.